Bugün Eminönü'ndeyim. Size çok güzel bir hikayem var. Ama öncelikle şöyle manzarayı göstereyim. Evet, hikayemiz Derveşi Evdi hikayesi. Bu aslında halk arasında bir efsane, bir destan olmuş. Müslüman bir kızın ve Ezidi bir adamın e, imkansız olan aşkı. Şimdi herkes çayını, kahvesini alsın, koltuğuna otursun ve bu güzel efsaneyi dinlemeye başlasın. Hazırsanız başlıyorum. Ee, başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi e, unutmayalım. Yorumlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Bundan yaklaşık iki yüz yıl önce Urfa civarlarında Osmanlı Devleti'nin paşası ve Milan aşiretinin reisi Temir Paşa. Temir Paşa'ya bağlı otuz iki Müslüman aşiret ve bir de Yezidi bir aşiret varmış. Yezidi aşiretinin reisi Evdi, cesur ve cengaver bir adam. Aynı zamanda Temir Paşa'nın en yakın dostudur. Her zaman Temir Paşa'nın yanında onunla savaşa gider, ava gider. Temir Paşa'nın vereceği her görevi başarıyla yapar. Bir gün Temir Paşa haber alır. Araplar asker topluyor, yakında Temir Paşa'nın üzerine geleceklermiş. Temir Paşa da hemen savaş hazırlıklarına başlar. Tüm aşiret reislerine haber salar. Kim kendisi için fedai olup savaşa girerse bacısı Rehme'yi onunla evlendirecek ve bin koyun verecekmiş. Evdi Rehme'yi tanıyor. Hatta onu seviyormuş. Fakat Rehme'yi nasıl isteyeceğini bilmiyormuş. Böyle bir teklif duyunca bu da ona fırsat olmuş. Derhal Temir Paşa'nın yanına gider, kendisi için savaşacağını beyan eder. Evdi ordusunu hazırlar ve Araplarla cenge girer. Çarpışmalar sonucunda Evdi galip gelir ve savaşı kazanır. Savaştan sonra Evdi evine gider, hazırlıklarını yapar ve Rehme'yi almak için Temir Paşa'nın konağına gider. Bir bakar ki konakta düğün şenlik var. Hayırdır, bu kimin düğünü der.
Bu Rehme'nin düğünü derler. Bunun üzerine Evdi Temür Paşa'nın yanına gider ve Rehme ile ilgili verdiği sözünü hatırlatır. Temür Paşa diyor, fakat Evdi biliyorsun sen bir İzidisin, biz ise Müslümanız. Bacım Rehme'yi sana veremem. Bizim inançlarımıza aykırıdır der. Evdi bu duruma çok sinirlenir ve konağı terk eder. Artık eskisi gibi Temür Paşa ile arkadaşlık yapamaz. Neyse, gel zaman git zaman. Evdi kendi kabilesinden bir kızla Ayşe ile evlenir. Bir erkek çocukları olur. Evdi Ayşe'ye der ki, Ayşe eğer senin de rızan olursa oğlunun adını dönemin sevilen Diyarbakır valisi Derviş'in adını oğluma vermek istiyorum der. Ayşe de kabul eder. Evdi Temür Paşa'ya çok kızgındır ama yine de onu seviyor. İkinci oğlunun adını da Temür Paşa'nın kardeşi Sadun Bey'in adını oğluna veriyor. Derviş ve Sadun. Temür Paşa'nın erkek çocuğu olmuyor. Yalnızca Adule adında bir kızı oluyor. Derviş ve Adule beraber büyüyor. Beraber kuzula, kuzuları otlatıyor. Beraber yeni doğmuş kuzuları kucaklarına alıp eve götürüyorlar. Gel zaman, git zaman. Derviş ve Adule ikisi de büyüyor. İkisi de birbirini çok seviyor. Her ne kadar diğer güzel kızlar dervişe göz kırpsa da derviş kimseye bakmıyor. Gönlü Adule'dedir. Bir gün derviş ve Adule yine kuzuları otlatırken karşılaşıyorlar. Adule yüzü endişe kaplamış ve mutsuzdur. Derviş soruyor, ay parçam, güzel Adulem, neyin var? Adule dervişin gözlerine bakıyor. Elini sıkı sıkıya tutuyor ve ağlıyor. Dervişim, yakışıklım, sanki senle muradımız ermeyecek gibi. Ben bundan korkuyorum der. Derviş, olur mu öyle şey? Sen korkma, ben şimdi babama söylerim, gelir seni isteriz. Olmadı beraber kaçarız, Şengal Dağı'na çıkarız. Orada elli bin Ezidi evi var. Elbet bize sahip çıkarlar der ve birbirlerine sarılırlar. Akşam olur, derviş konuyu babası Evdi'ye anlatır.
Evdi derin bir iç çeker, yüzünü diğer tarafa çevirir. Oğlum, zamanında ben de Temir Paşa'nın bacısı Rahme'yi istedim. Fakat bana biz Müslümanız, sen İzidisin. Rahme'yi bana vermedi. Sözünde durmadı der. Ama yine de istiyorsan gider isteriz der. Evdi ve Derviş hazırlığını yapar, Temir Paşa'nın konağına gelirler. Her şey Evdi'nin dediği gibi olur. Temir Paşa Evdi'ye biz Müslümanız, siz İzidisiniz. Ben paşayım, siz hizmetçimsiniz der ve ikisini geri gönderir. Evdi ve Derviş bu duruma çok kızarlar. Yeri gelince bizden yardım isterler. Biz her türlü yanlarında oluruz. Yeri gelir biz bir şey deyince bizi ötekileştirirler diye içerlenirler. Evdi ve Derviş artık Temir Paşa'ya uğramazlar. Araları bozuktur. Araplar bunu duyunca tekrar asker toplarlar. Bu sefer savaş daha büyük olacaktır. Araplar daha güçlü bir şekilde Temir Paşa'nın üstüne gelirler. Temir Paşa tüm aşiret reislerini çağırır. otuz iki aşiret reisi gelir. Temir Paşa'nın konağında, salonda. Fakat hiçbirisi bu toplantıya bir anlam veremezler. Temir Paşa konuyu reislere açıklar. Çok güçlü bir Ara- Arap ordusu yakında topraklarına saldıracağını söyler. Tüm reislerin içine korku düşer. Kendi aralarında ne yapacağını konuşurlar. Bunun üzerine Temir Paşa, kim benim için savaşırsa, fedaim olursa kızı olan Adule'yi ona vereceğini ve ileride yerine geçeceğini vaat eder. Ve Adule'ye seslenir. Adule elinde tepsiyle içeri girer. Tepside bir fincan Yemen kahvesi vardır. Adule tepsiyi teker teker otuz iki reisin önüne götürür. Fakat hiç kimse o kahveyi almaya cesaret edemez, etmez. Arkadaşlar bir feribota bindik. <laughs> Bu sırada size içeri göstereyim. Daha güzel bir manzara. Gördüğünüz gibi. Hem hikayemizi anlatacağız hem de güzel bir manzara. <laughs> Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Adule tepsiyi teker teker otuz iki reisin önüne götürür. Fakat hiç kimse o kahveden e, alamaz, cesaret edemez, içemez. Çünkü o kahvede kan vardır. Üç gün boyunca Temir Paşa teklifi reislere sunar. Fakat hiç kimse kahveyi alamaz. Kahve soğumuştur artık.
Temir Paşa bir mektup yazar ve Şerki aşiretinin reisi olan Evdi'ye gönderir. Evdi mektubu alır okur. Temir Paşa yine yardım istemiştir. Evdi mektuba olumsuz cevap verir. Haberciye gelmeyeceklerini söyler. Tekrar mektubu ona geri gönderir. Haberci gider. Haberci giderken derviş onu görür. Hayırdır, ne arıyorsun burada der. Haberci durumu dervişe anlatır. Haberci durumu dervişe anlatır. Derviş babasının yanına gider, haberciyi sorar. Derviş, Evdi der ki Temir Paşa yine başı sıkıştı, bizden yardım istiyor. Kim fedai olursa kızı Adule'yi ona vereceğini söylemiş. Derviş bunu duyunca Evdi'yi ikna etmeye çalışıyor. Ben savaşırım, savaştan korkmam. Adule'yi de alacağım der. Evdi, oğlum durum bu sefer farklıdır. Bu savaşa katılanın kellesi gider ve Temir Paşa sözünün eri değildir, sözünü tutmaz der. Fakat ne yapsa ne etse de dervişi ikna edemez. Derviş illa savaşacağı konusunda ısrarcı olur. Nihayet Evdi de tamam der ve Temir Paşa'nın konağına giderler. Derviş konağın bahçesine girince Adule hızlıca dervişin önünü keser ve derviş sakın içeri girme, sakın o kahveyi de içme der. İçeride otuz iki reis var. Hepsi korkak. Bunlar senin başını yerler der. Fakat derviş kararlıdır. Bu toprak namus meselesidir. Ben savaşmaktan korkmam der ve içeri girer. Salondaki herkes derviş ve Evdi'ye bakar. İki yiğit cengaver salona girerler. Selamlaşmadan sonra yerlerine geçerler. Adule yine tepsiyi getirir. otuz iki reise uzatır. Yine herkes yüzünü çevirir, kahveyi alamaz. Adule tepsiyi Evdi'ye uzatır. Evdi, kızım bu benim kahve, benim payım değildir der. Adule tepsiyi bu sefer dervişe uzatır. Dervişle göz göze gelirler. Derviş kahveyi alır ve içer. Artık savaş hazırlıkları başlar. Adule dervişe uğur getirsin diye kırmızı beyaz puştisini verir. Temir Paşa da altın sarısı kılıcını dervişe verir.
Derviş on iki arkadaşı, iki yüz süvari ve iki yüz de yaya piyade toplam dört yüz askerle Musul Ovası'na iner. Arap ordusu çok daha büyüktür. Dervişin bir askerine karşı sekiz Arap askeri düşüyor. Savaş sabah saatlerinde başlar. Gün ortasına kadar Derviş ve on iki arkadaşında herhangi bir kayıp yoktur. Arap ordusu da epey zarar vermişlerdir. Fakat on iki arkadaş da artık epey yorulmuştur. Çarpışma devam ederken on iki arkadaştan biri okla yara alır ve atından düşer. Sonra yavaş yavaş teker teker diğeri ve bir diğeri. Derviş on iki arkadaşının tamamını kaybeder. Daha da hırsla savaşır bu sefer. Artık derviş de yara alır. Tam yedi yerinden yara alır. Hala atının üstünde durmadan savaşıyor. Derviş de sağ kolunu kaybeder. Düşman ordusu komutanı Efer dervişe seslenir. Derviş, yeter artık savaştın. Cesaretine, savaşçı ruhuna saygım sonsuzdur. Seni öldürmek istemiyorum der. Derviş artık gözleri yavaş yavaş kararıyor ve atından düşüyor. Efer dervişe doğru geliyor. Derviş ona senden bir isteğim var der. Efer buyur seni dinliyorum der. Bu arada Efer düşman ordusunun komutanı. Derviş tepeyi işaret ederek beni o tepeye götür. Yüzümü de Karaca Dağ'a çevir. Belki Adule oradan bana bakar, beni görür der. Efer dervişin bu son isteğini yerine getirir. Derviş tepede kırmızı beyaz puşisini boynuna dolamış, yüzü Karaca Dağ'a bakar ve gözlerini kapatır. Savaş bölgesinden bir kervan Temür Paşa'nın konağına gelir. Adule hızlıca kervana gider. Adule kervancıya sorar, yiğidim yakışıklı mı gördün mü der. Kervan, senin yiğidin yakışıklın nasıl biriydi der. Adule der ki benim yiğidimi, yiğidimin boynunda kırmızı beyaz puşisi vardı. Elinde altın sarısı kılıcı vardı. Kervan üzülerek senin yiğidini gördüm tepedeydi der. Adule tepeye koşar. Dervişi görür ve başını dizine koyar. Günlerce başında ağlar, ağıtlar yakar.
Derviş ölmüştür. Ne Evdi ne de derviş, ikisi de muradına eremedi. İkisi hakkında dengbejler, şairler şiirler yazdı. Şarkılar, türküler söylediler. Bu hikaye bize kadar bu şekilde geldi. Bizden sonra da artık size emanet. Bizi dinlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın ki sizlere daha güzel hikayeler hazırlayalım. Umarım herkes nasibine ulaşır. Gönlündeki dileği, duası kabul olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Size bu şekilde biraz daha manzarayı göstereyim. Daha güzel bir feribot buldum. Sağ olsun usta bize yardımcı oldu. Karşımızda Galata Kulesi. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı, hikayemizi paylaşmayı unutmayalım. Tekrardan Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.